Cem Küçük, 15 Haziran 2022 tarihli köşe yazısı. Muhalif ekonomistlerin palavraları. Hayat pahalılığını bir kişi bile inkar etmiyor. Yüksek kiralar herkesin belini büküyor. Fiyatlar herkesin canını yakıyor. Bu saydığım 3 maddeye itiraz eden tek bir kişi bile yok. Zaten şu an bütün mücadele yüksek hayat pahalılığını gidermek için veriliyor. Ancak serbest piyasa ekonomisinin işlediği Türkiye'yi uluslararası arenada zorda bırakmak için bazıları palavra sıkmaya devam ediyor. Bu palavra sıkanların başında da muhalif ekonomistler geliyor. Aralık 2021'de muhalif gazetelerde, YouTube kanallarında Şubat 2022'de Türkiye ekonomisi batacak diyenler hala ortada geziniyorlar. Şimdi bu palavracı ekonomistlerin piyasaya sürdükleri başka iddiaları var. Türkiye serbest piyasanın geçerli olduğu bir ülke. Zaten sisteminiz demokrasi ise ekonominiz liberal olmak zorunda. Neymiş? Türkiye sermayeye el koyacakmış. Böyle laflara inanmayın. Türkiye'de sermaye kontrolü olmaz. Herkes parasını istediği gibi kullanır. Bankalardaki dolarlar Türk lirasına çevrilecekmiş. Baştan aşağı yalan. İsteyen parasını dolar olarak tutar, isteyen Türk lirası olarak. Kimse karışamaz. Devlet milletin dolarını Türk lirasına çevirecekse kur korumalı mevduat neden çıktı o zaman? Türkiye borçlarını ödeyemiyormuş. Bu ara gündemde en çok tutulan iddia bu. Dış borçlarını ödeyemezmiş. Bunu diyenler istiyor ki Türkiye konkordato ilan etsin. Yani ekonomisi teknik olarak iflas etsin. Türkiye bütün borçlarını ödüyor. İç borçlarını da dış borçlarını da. Efendim, Türkiye yakında iflas edecek. Türkiye'de yüksek hayat pahalılığı var. Ama ülke iflas etmez. Bunu diyenler temennilerini söylüyorlar. Wishful thinking yapıyorlar. Üretim var, ihracat iyi. Evet, maliyetler pahalı, marketler pahalı, ev kiraları yüksek. Zaten bu yüksek hayat pahalılığı giderildiğinde sıkıntıların çoğu giderilmiş olur. Kimse hayat pahalılığını inkar etmiyor ama iyi olan parametreler de var. Bunları söyleyince her şey iyidir demiyorsunuz. Muhalif ekonomistlerin faizi artırmak dışında söyleyecekleri bir şey yok. Zaten demiyorlar da. Aynı şey muhalif partiler için de geçerli. Her şeyden şikayet ediyorlar. Sadece dırdır ama çözüme dair milleti rahatlatacak tek bir önerileri yok. Muhalif ekonomistler ve partilere bir önerim var. Malum enerji maliyetleri yüksek. Benzin, elektrik can yakıyor. 2021'de 55 milyar dolar ödedik. Bu sene 80 milyar dolar ödeyeceğiz. Benzin fiyatlarını düşürmek için bir formül söyleyin. Hükümete iletelim, onlar da yapsın. Gerçekten enerji maliyetlerini düşürmek için net öneriniz nedir? Varsa söyleyin. Ben biliyorum ki tek bir öneriniz bile yok. Sadece şikayet. Dünyada olan biteni hepsi biliyor ama gerçekleri söylemek işlerine gelmiyor. O yüzden inandırıcı değiller ve millet de onlara iktidar vermiyor.